Bedevi bir zat var idi. Bir gün devesiyle, bineğiyle çölden, sahradan geçerken bir yolda yol alırken yolun üstünde bulunan bir ağacın gölgesinde istirahata çekilmiş olan bir kişiyi görür. Bitkindir, yorgundur, dudakları susuzluktan çatlamış artık. Atından iner, onun yanına gelir, su vermek ikram eder ve acaba hayatta mıdır değil midir emarelere, işaretlere bakar. O inince ona bakmak için su verdikten sonra ağzına su ikram ediyor, veriyor. O ağacın gölgesindeki yatan bu bitkin adam bir anda kalkıp onun atına ya da devesine biniyor, oradan uzaklaşıyor. Bedevi olan bu zat bu hali görünce oturduğu yerde o ağacın gölgesinde öyle feryat ediyor, öyle bir büyük bir ses ile ağlıyor ki atı çalan giden adam çok üzülüyor. Diyor ki ya geri geliyor. Ya Allah aşkına sen niye bu at için bu kadar ağladın? Feryat ediyorsun. Sebebi nedir? Diye sual eder. Onun kalbine de artık bir şefkat gelmiş, merhamet gelmiş. Bu kadar ağlanır mı? Ne olur diyor Allah aşkına yaşamış olduğumuz bu olayı kimseye anlatma. Ne olur yaşamış olduğumuz bu hadiseyi kimse bilmesin, öğrenmesin. Neden? Niye bu kadar korkuyorsun? Bunun için mi ağlıyorsun? Evet. Sorunca nedenini o zat diyor ki, bedevi olan zat, bu halimizi işiten ve duyan bir insan olursa bir daha yolda kalan kimseye insanlar yardım etmez, el uzatmaz. Bu hadiseyi öğrenecek, bilecek olan kişiler yolda kalmış olan insanlara, fakir fukaraya kimse yardım etmeyecektir. Onun için bu hadiseyi gizli tut diyor. Bakın kardeşlerim, kötü anlamda bu ümmete, bu ümmetin başına bir şey gelecek diye insanlar bugün bu olayı duydu, işitti. Hani deriz ya bu zamanda bilmediğimiz insanları yoldan alma vesaire. İşte bir kötü şey yaptığımızda asıl bütün diğer insanlar için örnek oluyor. Biz mümin ve Müslümanlar olarak ahlak-ı hamidiyeyi yaşamak, kendimize bir kisvet haline getirmek için memur değil miyiz kardeşlerim? Bu vesileyle Allah Teala Azze ve Celle Sırat-ül Müstakim'de, Kur'an'ın yolunda bizleri ayırmasın inşallah. Amin.